Ne istediniz benden, söylesenize. Her şeyin bu kadar karmaşık olacağını biliyor muydunuz? Serhat Yeldur, alışverişi o yapacakmış, öyle mi? Herkes bir şey söylüyor ama kimse gerçeği duymak istemiyor. Sen hala Serhat'ı kocan sanıyorsun ya, işte orada kaybediyorsun. Bırak artık, ama ben bırakmayacağım. Çünkü bazen gitmek değil, kalmak cesaret ister. Alkışlar arasında bile yüreğim titriyor. Allah'ıma konuşacağım ha, çünkü bazen insana kimse değil, sadece vicdanı cevap verir. Birileri bize tuzak kurmaya çalışıyor, belli. Ama biz öyle kolay düşmeyiz. Lan, dökmeden şu işi halledelim dedik ama her şey kan kokuyor. Adaletin sesi duyulmuyor bu şehirde. Nasıl olacak o iş, diyorsun. Kolay olmayacak. Çünkü herkesin bir sırrı, herkesin bir hesabı var. Ama ben kendi hesabımı kendim kapatacağım. Anne demeyecek misin? Sevde, herkesin bir tane annesi olur. Benim ise iki tane kalbim yok. Biri kırıldıysa, diğeriyle yaşamak zorundayım. Dur orada, yaklaşma dedim. Artık kimseye güvenemem. Yıldız, bırak o silahı. Bırak, çünkü bu yolda kazanan yok. A ya öl, ya öldür dediler. Ama ben ne ölmek istiyorum, ne de öldürmek. Sadece nefes almak istiyorum, suçsuzca. Gece uzuyor, sessizlik büyüyor. Her şeyin ortasında bir ben kaldım, yarım kalmış bir hikayenin içinde. Halef geri döndü. Bu kez kimseye boyun eğmeyecek. Her adımında geçmişin gölgesi var ama artık o gölgeyle yaşamayı öğrendi. Bu şehirde herkes bir oyun oynuyor. Ama ben sahneden inmem. Çünkü bu hikayede benim payıma düşen acı da gerçek, sevda da. Birileri susturmak istese de, kelimelerim susmayacak. Çünkü bazen sessizliğin bile sesi vardır. Belki de her şey bir sınav. Kaybetmekten korkmayanlar kazanırmış derler. Ben kaybettim ama hala ayaktayım. Artık kimseye açıklama yapmayacağım. Gören görür, anlayan anlar. Gözyaşım değil, sözüm konuşacak. Perşembe akşamı geldiğinde, her şey yeniden başlayacak. Halef yeni bölümüyle NAV'da. Ama bu sefer sadece bir dizi değil, bir hesaplaşma olacak. Gerçeklerle, geçmişle, hatta kendimizle.